Arkadaşlar merhaba. Balkanlarda Osmanlı hakimiyetini kesinleştiren savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu sorunun öncülerine bakıyorum. Sırp Sındığı Savaşı diyor. Arkadaşlar Sırp Sındığı Savaşı Osmanlı Devleti'nin Haçlılarla yapmış olduğu ilk savaştır. B öncülümüz ise Mohaç Meydan Savaşı. Dünya tarihinde en kısa sürede sona eren savaş Mohaç Meydan Savaşı'dır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde olmuştur. C öncülümüz ise İnebatı Faciası diyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin üçüncü Selim, ikinci Selim döneminde Kıbrıs'ı alması üzerine Haçlılar faaliyete geçecek, organize olacak ve İnebatı'da Osmanlı donanmasını yakacaklardır. D öncülümüz ise Koyunhisar Savaşı. Arkadaşlar Koyunhisar Savaşı Osmanlı Devleti'nin Bizans İmparatorluğu ile yapmış olduğu ilk savaştır. Bizim bu sorumuzun doğru yanıtı Edirne olacak değerli arkadaşlar. Yani ikinci Kosova Savaşı. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda kalıcı olduğunu gösteren savaş ikinci Kosova Savaşı'dır değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim.